Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi de anlatımın akışını bozan cümleyi bulmak kazanımındayız. Anlatımın akışını bozan cümleyi soran sorularda okuyucunun dikkat etmesi gereken birkaç önemli nokta vardır. Bunlardan birincisi paragrafın genelinin konusu, bakış açısı, ana fikriyle parçayı oluşturan cümlenin konusu, bakış açısı ve fikrinin aynı olup olmadığıdır. Parçanın diğer cümlelerinden ayrı bir konusu, bakış açısı, fikri olan cümleler anlatımın akışı bozuyor demektir. Dünya onu anlatan kitaplardan, dergilerden, yazılardan çok daha hızlı bir biçimde yol alıyor. Hayat şartlarının değişmesi bizi yer yer zorda bırakıyor. Ne yazarsak yazalım, ne anlatırsak anlatalım, dünya gene bizim önümüzde. Onun şaşırtıcı hızına, değişimine kalem uydurmak mümkün değil. Her gün bir öncekinden daha fazla sürprizlerle dolu olarak gelip kuruluyor kağıtlarımıza, ekranlarımıza, perdelerimize, gözlerimize. Okuduğunuz parçada ikinci cümlenin haricindeki cümlelerin konusu dünyadaki değişim iken, ikinci cümlenin konusu hayat şartlarındaki değişimdir. Demek ki anlatanın akışını bozan cümle ikinci cümle olmalıdır. Anlatımın akışı başta da söylediğimiz gibi sadece konusu farklı cümlelerle bozulmaz. Parçadaki bir cümlenin bazen bakış açısının, bazen anlattığı fikrin, bazen de bunların hepsinin birden farklılığı ile bozulabilir. Anlatımın akışını hangi cümlenin bozduğu, bu akış bozukluğunun bakış açısı farklılığından kaynaklandığını bulmaya çalışalım. Belime kadar yükselen otlardan, toprağın tatlı ıslaklığından, taze toprak kokusuna karışan o güzel ezilmiş yeşillik kokusu yayılıyor. Rüzgarın neşeli şarkılarını dinliyorum. Diz boyu yoncalar, hasattan önceki buğday başakları gibi tatlı tatlı sallanıyor. Otların arasında rastladığımda ürktüğüm, insanı ölüme götüren mayınlar kadar tehlikeli, sivri keskin taşlar var. Baharın tazeliği ve kuşların şen çığıltıları buraya ayak basılmamış bir cennet köşesi izlenimi veriyor.
Okuduğunuz parçada anlatımın akışı dördüncü cümlenin bakış açısından farklı olmasından bozulmuştur. Dördüncü cümlenin haricindeki cümlelerde yazar, betimlenen doğaya karşı olumlu, iyimser bir bakış açısıyla yaklaşıyor. Dördüncü cümlede ise iyimser gözle betimlenen doğanın parçalarından biri olan taşlar için rastladığımda ürktüğüm, insanı ölüme götüren mayınlar kadar tehlikeli sözleri kullanılıyor. Burada yazarın tavrı kötülemeci, kötümser bir tavırdır. Anlatımın akışı, bakış açısı farklı bir cümlenin araya girmesiyle bozulmuştur. Aşağıdaki parçanın anlatımındaki akış bozukluğu da fikir farklılığından doğmuştur. Faust efsanesi ortaya çıktığı günden bu yana sayısız yazınsal, müziksel ve görsel sanat yapıtının konusunu oluşturmuştur. Goethe bunun en çok bilinen örneğini yazınsal alanda vermiştir. Konunun opera türüne uygunluğu nedeniyle birçok değerli müzik adamı bu konuyu işleyen yapıt ortaya koymuştur. Ünlü efsane nedense görsel sanatlarda pek rağbet görmemiştir. Özellikle Alman edebiyatını şöyle bir karıştırırsanız Faust adında onlarca farklı yapıtla karşılaşırsınız. Okuduğunuz parçada dördüncü cümlenin dışındaki cümlelerin anlattığı fikir, Faust efsanesinin sayısız yazınsal, müzikal ve görsel sanat yapıtına konu olduğudur. Dördüncü cümledeki fikir ise Faust efsanesinin görsel sanatlara konu olmadığıdır. Bu iki fikir çelişmektedir. Parçanın genelindeki fikir esas olduğuna göre dördüncü cümledeki fikir akışı bozuyor diyoruz. Anlatım akışının bozulduğunu başka yöntemlerle de bulabiliriz. Bunlardan birisi bağlayıcı ögelerin bir önceki cümlede karşılıklarının olup olmadığına dikkat etmektir. Bağlayıcı söz dediğimiz bu, çünkü, bunun gibi, bundan dolayı, ama gibi sözler bulundukları cümleyi bir önceki cümleye bağlarlar. Bağlayıcı sözlerin ilgi kurduğu cümlenin bir önceki cümle olması gerekir. Değilse bu sözler boşta kalır. Örneğin, kıvrak zekasını, espri yeteneğini ve alaycılığını babasından, sorumluluk duygusunu, geniş görüşlülüğünü, soyut düşünme yeteneğini ve mizah anlayışını annesinden almıştı.
Yapısının biçimlenmesinde annesinin ailesindeki çizgi dışı ve ilginç kişiliklerin rolü olduğu gibi hepsi farklı kişilikteki kardeşlerinin de payı olmuştur. Kardeşlerinin kişilikleri farklı olduğu gibi meslekleri de birbirinden tamamen farklıdır. Bu yapıda ev içindeki tatlı rekabet ortamının da etkisi olmuştur. Başarılı bir yazın hayatı sürmesinin temelinde yakın olduğu herkesten aldığı bir parça özelliği birleştirdiği yazarın kimliğinin büyük payı vardır. Okuduğunuz parçada anlatım akışını üçüncü cümle bozmaktadır. Çünkü ikinci cümlede yazarın kişilik yapısının biçimlenmesindeki etkenlerden söz edilmiş. Üçüncü cümlede kardeşlerinin kişilikleri gibi mesleklerinin de farklı olduğu üzerinde durulmuş. Dördüncü cümlede ise bu yapı sözü geçiyor. Bir önceki cümleye bakıyoruz. Bu sözün karşılığı yok. Daha geri gidip ikinci cümleye bakıyoruz. Bu sözün karşılığının bu cümledeki yapısının biçimlenmesinde sözü olduğunu görüyoruz. Demek ki üçüncü cümle araya fazladan girmiş. Üçüncü cümlenin konusuyla diğer cümlelerin ortak konusu da uyuşmadığı için bu cümle anlatımın akışını bozmaktadır diyebiliriz. Bir dahaki videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.